Selamlar dostlar, hepinize merhabalar. Yeni bir videodan, yeni video hoş geldiniz demeye kalmadan Ersoy abi geldi, attı ve balığı aldı.
Vallahi. Doktor senin kefallerini kullanıyoruz bu sefer.
Kullan abi, kullan.
Uğurlu geldi, uğurlu.
Eyvallah abi, getir gelsin. Çok güzel. Oo güzel bu, iyi. İyi, harika bir liça. Baya baya böyle bir 40 santimi var, rahat var. Evet, çok güzel bir liça aldı Ersoy abi. Ersoy abiyle buluştuk.
Herkese rast gelsin dostlar. Bir çabuk.
Eyvallah. Bravo, çok güzel.
İner inmez. 5 dakika bekletmedi vallahi.
Aynen. <laughs> Bekletmez. Efsane.
Senin poşet var değil mi?
Var var. Çok güzel, bravo. Ya videoyu bile sunamadık. Şimdi geldi ayağının tozuyla attı, boşluk alıyor ya dedi, bir şeyler çekiştiriyor. E dedim sen de çeksene, ne duruyorsun? <laughs>
Vallahi daha yerleştiriyordum. Kamışı yerleştirdim, baktım kalama dönüyor.
Aynen öyle.
Baktım açamaz kalamayı bu kadar. Baktık ki çözüyor.
Çok iyi.
Ne yapayım ya vallahi.
Çok iyi. Harbi iyi ha, vallahi çok iyi ya, baksana.
Evet, güzel güzel. Biraz büyümüşler.
Nereden baksan. Oo 45 santim civarında bir balık. Çok güzel. Ama şöyle bir şey. Hakikaten bakın biz sizinle paylaşmadık. Ersoy abiyle ava geldik. Bunlar hep ufaktı. Bunların ufaklarının tamamını saldık. Bakın büyüdüler, ne güzel. Mevzuatta söylediği gibi 40 santim üstü bir tane alabilirsin.
Dur yana baktım o cerrahi.
Arkadaşlar bugün videoyu sunamıyorum. Önce Ersoy abinin olta aldı. Şimdi benim olta aldı. Ersoy abi kepçe var mı? <laughs> Allah, bu çok fena gidiyor baksana. Eğer trofe ise hapı yuttuk.
Böyle gidiyor.
Gidiyor gidiyor içinde.
Bakın bakın bakın. Büyük hemen yutmaz. Bakalım bizim iğne ne yapacak?
Çok fena vurdu ya. Fena vurdu. Böyle bir şey yok. Çok fena vurdu.
Haydi bakalım.
Gidiyor.
İnşallah levrektir.
Evet. Tasmayı basıyorum artık. Evet, tasmayı basıyorum.
İnşallah levrektir.
Misinam bitecek. Aa, bastım narkozu arkadaşlar.
Bu tarafta, bu tarafta. Evren köprünün içinde. Köprünün içinde.
Gördün.
Köprünün içinden geçiyor. Buradan buradan.
Oradan mı gideyim?
Evet evet. Büyük de buradan.
Vallahi çok hayvani vurdu ama bakalım nasıl, büyük mü küçük mü? Kamerayı çevireceğiz. Yok yok, küçük küçük.
Küçük mü?
Hadi bakayım bakalım rastgele.
Gitmemesin ha, kayaya değmesin.
Allah Allah Allah. Aman ha. Aşağı inebiliriz biraz. Biraz aşağı in ya. Ersoy abi kamerayı güzel.
Vallahi
Ne kadar hızlı geliyor. Oo, iyi bu, iyi.
İyi maşallah, güzel.
İyi, güzel.
<laughs>
Güzel bir liça aldık şöyle. Oo, iyi vallahi var ya, neredeyse 1 kiloya yakın bu. Arkadaşlar ben de kısmetimi aldım şöyle. Ersoy abi bir balık aldı, ben bir balık aldım. Yeter.
Yeter.
Saat zaten 11:22.
Aynen öyle.
Evet, şimdi balığı size gösteriyorum ve videoyu bitiriyoruz. Ersoy abi bu arada yani selamlaşamadık. Hoş geldin. Bu sefer balıklarla başladık videoya.
Eyvallah. Direkt balıkla başladık.
Ya tam videoyu aynen ya.
Selamlaşmaya fırsat olmadı. <laughs>
Tam videoyu sunacağız. Taktı attı, istediğiniz aldı. Ben de taktım attım. Çok güzel, harika bir balık aldım işte böyle. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni bir avda, yeni bir macerada görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. İyi şanslar arkadaşlar.